Adalet Bakanlığı cezaevlerine yönelik bir genelge yayınladı. Mehmet Ali Şahin'in yayınladığı genelgede cezaevlerinde bulunan hükümlü ve tutuklulara yönelik bayram ve yılbaşında açık görüş yapılabileceğine ilişkin esaslar duyuruldu. Şahin'in ilgili Cumhuriyet Savcılıklarına gönderdiği genelgeye göre Adana E tipi, Ankara bir ve iki nolu L tipi, Antalya E ve L tipi, Bakırköy Metris bir nolu T tipi, Bayrampaşa Kapalı, Bursa E tipi, Denizli D tipi, Gaziantep E tipi, İzmir Buca Kapalı, Mersin E tipi ile Ümraniye E ve T tipi kapalı ceza infaz kurumlarında kalan hükümlü ve tutuklulara yirmi bir yirmi sekiz Aralık iki bin yedi tarihlerinde olmak üzere sekiz gün, diğer bütün ağır ceza merkezi ve müdürü bulunan bağlı ceza infaz kurumlarında kalan hükümlü ve tutuklulara ise yirmi bir yirmi yedi Aralık iki bin yedi tarihlerinde olmak üzere toplam yedi gün, müdürü bulunmayan bağlı ceza infaz kurumlarında kalan hükümlü ve tutuklulara yirmi bir yirmi altı Aralık iki bin yedi tarihlerinde olmak üzere toplam altı gün açık görüş yaptırılacak. Sayıları ve konumları değerlendirilmek suretiyle adli suçlardan hükümlü ve tutuklular ile örgütlü suçlardan hükümlü ve tutuklular için ayrı gruplar oluşturulup her grubun görüş günleri ve saatleri Cumhuriyet Başsavcılıkları ile kurum idareleri tarafından tespit edilecek. Bu grupların aynı zamanda ve aynı görüş mahallinde birlikte bulundurulmaması sağlanacak. Öte yandan kınama cezası dışında disiplin cezası almış ve bu cezası kaldırılmamış hükümlü ve tutuklular ise açık görüşten yararlandırılamayacak. Hükümlü ve tutuklular ile görüşmek isteyen kişilerin akrabalık durumlarını nüfus idarelerinden veya ilgili konsolosluklardan verilen resmi belgeler ile ispatlamaları gerekiyor.